Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda arkadaşlar sizlere crax.xyz sayesinde nasıl internetten para kazanırsınız onu göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar video geçmeden önce hemen sitenin linki açıklama kısmında mevcut ve videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like ve yorum atıp paylaşmayı ve kesinlikle kesinlikle unutmayın. Bu tarz para kazanma videolarının gelmesi için dediğim gibi like atın, abone olun, tam gaz devam edeceğiz. Site linki açıklama kısmında, şimdi videomuza geçebiliriz. Gençler görmüş olduğunuz üzere www.crax.xyz sitenin adı açıklama kısmında direkt linki var. Kayıt ol, görev yap, para kazan. Her gün eklenen görevleri yaparak site içinde kredi topla, gerçek paraya dönüştür, papara, ininal veya banki IBAN numarasına çek arkadaşlar. İstediğiniz yere çekebiliyorsunuz parayı. İletişim numaraları burada var. Bakın ücretsiz üye olun. Para kazanmak için öncelikle üye olmanız gerekmektedir. Görev yapın. Sitedeki tıkla kazan bölümünden tıklama görevini yaparak günlük kredi kazanın. Oyun oyna kazan. Sitedeki bakın bonus kısmı sayesinde sayı tahmin ederek sınırsız kredi kazanın. Para çekin sitemizden papara, ininal veya banka IBAN numaranıza paranızı çekin arkadaşlar. Hemen ücretsiz giriş, kayıt ola basalım, üye ola basalım. Hemen örnek olarak bir üye olalım gençler. Mesela Mücahit Çoban diyelim isminiz. Kullanıcı adı Mücahit Çoban oluyor arkadaşlar. Türkçe Ç, Q vesaire öyle harfleri kullanmak yasak. Ö falan kullanamıyorsunuz kullanıcı adında. Veya kullanabiliyorsunuzdur herhalde, bakmadım ama birleşik olacak hepsi. Evet, sonra adınızı buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Şöyle şifrenizi yazıyorsunuz. Dur, yanlış yazdık. Şöyle şifrenizi yazıyorsunuz. E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Buraya doğru e-posta adresini yazmanız lazım. Onay şey gitmiyor ama doğru yazmanız lazım. Ben şunu yazayım. Tamamdır. Buraya telefon numaranızı, gerçek numaranızı giriyorsunuz. Ben şimdilik gerçek numaramı girmiyorum ama sizin gerçek numaranızı girmeniz gerekir. Ve kayıt ol diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kopyalayalım. Kayıt ol diyorsunuz. Arkadaşlar zaten benim hesabım olduğu için görmüş olduğunuz üzere bir IP adresinde sadece bir hesap açılabilir diyor. Şimdi ben kendi hesabıma gireceğim arkadaşlar. Böyle bir IP sınırlaması da var yani kesinlikle ve kesinlikle hile yapamıyorsunuz arkadaşlar site içinde. Hemen kendi hesabımdan ben bir gireyim. Güvenlik kodumuzu girelim hemen. BF94DA hemen girdik arkadaşlar. Giriş başarılı, bekleyin diyor. Ve gördüğünüz üzere sitemize girdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi canlı destek var vesaire bir şeyler var. Buradan nasıl para kazanırsınız arkadaşlar? Hemen o bölüme geçelim. Bakın burada tıklayarak kazan diye bir kısım var, görüyor musunuz? Tıklayın bu kısmı arkadaşlar. Bakın burada 3 tane reklam çıkıyor. 1, 2, 3. 100 artı 100 bonus kredi kazanmak için tıklayıp görevi oku diyor. Tıklıyorsunuz. Bakın ne diyor? Sayfada çıkan 3 reklama tıklayın. Ardından hesabımıza artı 100 puan eklenecektir. Günde bir defa yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıyorsunuz? Buradaki reklamlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle canlı desteği sonra yazıyorsunuz tıkladım diye. Fakat tıklamazsanız arkadaşlar canlı destekteki adam bunu anlıyor. Şöyle ben size gösterebilirim. Merhaba. Hemen bir canlı desteği yazalım. Şu bonus kredi için arkadaşlar reklama tıkladım diyeceğim. Bakın şu anda reklama tıklamadım görmüş olduğunuz gibi. Reklama tıkladım diyeceğim. Bakın anlayacaklar mı anlamayacaklar mı test edelim.
Nasıl yardımcı olabilirim? 100 bonus kredi. Bakın arkadaşlar, bonus kredi için reklama tıkladım. Kredime verin. Verebilir misiniz? Hemen yazdım arkadaşlar. Bakalım anlayacaklar mı anlamayacaklar mı? Dediğim gibi böyle sistemi kandırmaya çalışmayın bu siteyi arkadaşlar. Bakalım ne yazacak. Evet diyelim. Bakın şu anda tıklamadım ama tıkladım yazdım bakın. Çoğu kişi bu hatayı yapabilir. Sistemdeki kullanıcı adınız nedir? Arda Kılıç. Yazdı kullanıcı adımı. Kullanıcı adı da bu oluyor arkadaşlar. Şuradaki kullanıcı adınız oluyor. Bakalım. Şu anda iki tane de reklama tıklamamız gerekiyor. Sonuca baktığımızda bir adet tıklanmış gözüküyor. Arkadaşlar ben videodan önce bir kez tıklamıştım reklamlara. Onu algılamışlar. Şu anda iki adet daha reklama tıklamamız gerekiyor yazmışlar. Tamamdır, teşekkürler. Tamamdır, teşekkürler. Teşekkürler yazalım. Buradaki dediğim gibi arkadaşlar reklama tıkladığınızda zaten anlıyorlar arkadaşlar. Ben yaklaşık 20 dakika önce videoya girmeden önce bir kez tıklamıştım. O yüzden onu algıladı. Buradaki 3 reklama tıklıyorsunuz ve çıkan reklam linkini mesela tıkladınız ya. Bak reklam linki çıkıyor. Kopyalıyorsunuz. Bak kopyaladınız buraya çıkan reklamı. Bak site içinde, reklam sitesinin içinde bir 15-20 saniye duruyorsunuz. Bakın, tamam mı? Ardından geliyorsunuz buraya reklam linklerini atıyorsunuz. Bunun gibi ikinci reklama da üçüncü reklama da tıklıyorsunuz. 4-3 tane farklı reklama tıkladıktan sonra bonus krediniz arkadaşlar size geliyor. Buradan size kupon kodu veriyor arkadaşlar. 100 kredilik kupon kodu veriyor canlı destek. Onu da kupon kodu kısmından buradan tanımlayarak alabiliyorsunuz gençler. Bu kadar basit bir şekilde alabiliyorsunuz. Sitedeki reklamlara tıklamanız gerekiyor ama. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Evet, reklamlara tıklamanız gerekiyor. Ne yazmış? Şu an tıkladığınız yansıdı sonucumuza bir adet reklam. Evet, görmüş olduğunuz üzere. Bakalım ne yazacak. Kullanıcı adınız eklenir 30 kredi yazmış. Aynen, bir reklama tıkladığımız için arkadaşlar 30 kredi eklenecek bana şu anda. Ya cidden çok iyi bir sistem. Hemen bir 30 kredilik şeyimizi isteyelim. 30 kredilik kupon kodu verebilir misiniz? Ben hemen tanımlayayım. Yazdım arkadaşlar. Onun dışında ben yazdım. Buradan bakın görmüş olduğunuz üzere bonus kazan kısmı var. Bonus kazan kısmı. Buradan sayıyı bul, krediyi kap diyorsun. Mesela 10 diyelim. Bu sefer çok indim, biraz yukarı çık. 20 diyelim. 30 mu bu sayı? 40 mı? Evet. O zaman 30'larda bir şey. 32 mi? Bak burada sayı tahmin ettin. Evet mesela buldum. Bizden 2 kredi kazandınız diyor. 2 kredi bedavadan kazandım görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şu anda 2 kredi kazandım.
Az sonra da 30 kredilik şeyim gelecek. Evet, şu anda bir dakika yazdı. Az sonra da 30 kredilik kuponum gelecek. Ve 32 kredim olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 250 kredi 1 TL etmekte. Ödeme olarak Papara, İninal ve banka hesabınıza ödeme alabiliyorsunuz. 10.000 kredi 40 TL, 50.000 kredi 200 TL, 80.000 kredi yapınca da 320 TL çekebiliyorsunuz. Ve bu site arkadaşlar bedava 2, 3000, 5000 kredide bazen çekilişler yapıyor. O yüzden crax.xyz hemen açıklama kısmından gelip kaydolun ve bonus kredinizi alın arkadaşlar. Burada sıkıcı sorulan sorular var, iletişimde kısımları var, WhatsApp numaraları falan var. Yani ilgileniyorlar, sıkıntı yapmayın. Onun dışında bakalım 30 kredimizi de alalım. Sonra videoyu kapatalım, göstereyim sizlere. Bakın bir reklama tıkladık, 30 kredi aldık arkadaşlar. 3 reklama tıklasak 100 kredi alacaktık yani. Gayet temiz para. 100 kredi de yaklaşık 50 kuruş falan ediyor. Her gün böyle böyle kazanabilirsiniz reklamlara tıklayıp arkadaşlar. Açıklama kısmına siteye gelmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kupon kodum oluştu 30 kredilik. Alın kupon kodunuzu kullan efendim yazmış. Hemen bir deneyelim. Hemen ilk önce bir teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şöyle bir ilk teşekkürümüzü edelim. Ve hemen kuponumuzu kopyalayalım. Kopyaladık. Kupon kodu kısmından hemen kullan diyelim ve görmüş olduğunuz üzere aktif edildi. 32 kredim oldu. 30 kredim geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu site sayesinde buradan para kazanabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Hemen kaydolun ve paranızı kazanmaya başlayın arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın ve bay bay gençler.